Herkese selamlar. Bugün çok kısa bir video çekeceğiz. Burada anlatmak istediğim şeyler bence en önemlisi ilk söyleyeceğim. Biliyorsunuz bu dolar endeksi tarafında ben önümüzdeki dönemde bir zayıflama bekliyorum. Bunu dayandırdığım temada, bunu dayandırdığım neden nerede? En başında FED sıkılaşma döngüsündeyken güçlü dolar teması vardı, güçlü dolar endeksi teması vardı. Ve gevşeme dönemine girdiğinde yumuşak inişte de ısrarcı olduğu için, e, yumuşak inişte ısrarcı olması demek şu demek: Kasım ayı toplantısına kadar alacağım iki tarım dışı istihdam verisinde kötü seyir görürsek bir elli baz puan daha indirim yapılma olasılığı artacak. E, çok büyük ihtimalle gerçekleşir. Eğer iki tane, yani iki tarım dışı istihdam verisinde de kötü rakamlar görürsek, ama biliyorsunuz detaylar çok önemli. O da zamanı gelince konuşuruz. Her neyse, sıkılaşma döneminde güçlü dolar teması vardı, güçlü dolar endeksi teması vardı. Gevşeme döneminde de bence zayıflayan dolar endeksi teması olacak. Burada iki bin yirmi birin son çeyreğinde iki yüz haftalık ortalamasının üzerine çıkan ve yani gördüğünüz gibi iki bin yirmi ikinin Eylül ayına geldiğimizde yüz on beşlere kadar yükselen bir dolar endeksi vardı. Yani burada tabii Euro dolarının birin altına gerilemesi, daha sonra Japon yeninin yüz altmış beşlere doğru e, e, gerilemesi, U S D J P'nin yükselmesi. E, burada önemli ayrıntılardı. E, Pound tarafı G B P U S D, yani orada e, Theresa, şey, e, Liz Truss hükümetinin mini bütçesi sonrası e, işte e, tahvil piyasasından gelen şokla e, çok ciddi e, bir şekilde dolar karşısında güç kay- kaybetmesi vesaire. Bunlar da artık daha farklı bir dönemdeyiz. İşte pound dolara karşı güçleniyor. E, Euro dolarda e, bir şekilde bir on iki civarındayız. E, Fransız tarafındaki e, o erken seçim olmasaydı e, zaten daha da farklı noktada olacağız, olacaktık ama politik riskler olmasına rağmen Avrupa tarafında e, işte sağ kanadın güçleniyor olmasına rağmen e, bir şekilde e, biz e, Euro e, tarafında da e, yavaş yavaş daha değer kazanılan ortamda ilerliyoruz. E, Keza U S D J P Y tarafında da arkadaşlar, yani gidip e, onu şurada göstereyim. Hani e, şu anda yüz kırk üçün de aşağısındayız. Yeni başbakanın, e, işte partinin yeni lideri, dolayısıyla yeni başbakanın e, Japonya Merkez Bankası'nın faiz artışlarına daha çok e, yanlısı olması, yani buna karşı bir negatif görüş belirtmemesiyle bugün e, hareketi göreceksiniz. E, Başbakan, yani yeni parti lideri seçiliyor. Başbakan, yeni başbakan e, oluyor kendileri ve U S D J P Y'de çok sert bir hareket var. Bu tabii akıllara şeyi de getirebilir. İşte Ağustos başında biz bir carry trade krizi yaşamıştık. Ee, benzer bir durum olabilir mi? Ya bu Japonya tarafını tabii negatif etkiler. Ee, zaten Nikkei vadelileri de oldukça eksi bir noktaya gitti. U S D J P Y'deki düşüşe e, bağlı olarak. Ama piyasada e, genel olarak ciddi bir risk off modu yaratacağını zannetmiyorum. Ağustos ayı başındaki gibi yen kaynaklı carry trade'lerden gelen bir e, çözülmenin e, bir miktar belki bir çözülme olsa bile şok etkisiyle e, olacağı bir yapıda hiç bulunacağımızı zannetmiyorum arkadaşlar. Hatalı çıkabilirim tabii ki ama olacağımızı zannetmiyorum. Keza şöyle bir şeyde bakalım e, endekslerin durumuna. Mesela e, Nikkei vadelisi yüzde beş düşükken e, Nasdaq tarafı işte U S D J P'ye gerilerken Nasdaq tarafı artıda, Dow Jones tarafı artıda, S and P buradaki gecikmeli geliyor veri ama ikisinin artıda olması yani pazartesi günü bir şoka uyanmayacağımızın da bence önemli bir göstergesi. Dolar endeksini anlatırken farklı bir noktaya geçtik. <laughs> Her neyse. Yani şu iki yüz haftalık ortalamanın altındayız. Bir kapanışın gelmesi durumunda yani iki bin yirmi bir son çeyreğinden beri böyle bir şey yaşanmıyordu. Teknik olarak da bu zayıflayan dolar endeksi görüşümü destekleyen bir yapı oluşmuş olur. Yüzlerin altına geldiğimiz takdirde tabii buralarda opsiyonlar olacak vesaire, her neyse yüzlerin altına geldiğimiz takdirde de kademeli olarak o gerilemenin orta uzun vadede yaşandığını göreceğimize inanıyorum. Tabii ki yani volatilite her zaman olur. Veri setlerinin açıklanan verilere bağlı olarak yükselişler yaşar, işte ondan sonra bir miktar gelir ama bence önemli bir dönüşümün başındayız. Buradaki yapıda gördüğünüz gibi sıkılaşma döngüsüne girdikten sonra güçlü dolar endeks teması, gevşeme döngüsüne girmesiyle de zayıf dolar endeksi teması olacaktır diye düşünüyorum. Bakalım hatalı mı çıkacağım, doğru mu çıkacağım? Önümüzdeki dönemde bunları göreceğiz. Şimdi bunu şuradan açalım. Şöyle gelelim. Ee, ikinci bahsetmek istediğim konu Çin tarafındaki adımlar, yani bunu tek tek anlatmayacağım ne olduğunu. Ya hep, hep herkes zaten bu saate kadar şey yapmıştır. İşte elli baz puan indirim, zorunlu karşılıklarda işte elli baz puan indirim, faiz indirim, politika faizinde indirim, Politbüro'dan işte gayrimenkul sektörünü destekleyeceğim, her neyse. Şu, yani demek istediğim şey şu, bütün o değişkenlere bakabilirsiniz. Haber başlıklarında iki bin sekizden beri en büyük paket vesaire. Doğrudur. Ee, özellikle mali tarafta olması beklenen de bayağı bir e, yüksek rakam. E, doğrudur. E, zaten e, bu tarafta e, az da olsa bir destek paketi açıklanması bekleniyordu. Ama bu derecede büyük olması çok beklenmiyordu. E, bu sene içinde aldığımız en büyük paket, yani uzunca bir süredir aldığımız en büyük paket. Şimdi bu tabii e, finansal basında bir bazuka yorumuna sebep oluyor. Ben buna çok katılmıyorum. Ben bu açıklanan değişkenlerden en çok önem, önemsediğim nokta e, sentetik bir FED putu yaratmış olması. E, ne demek istiyorum? E, hisse piyasasında dengelenme fonunu açıklayarak aslında o düşük değerlemeler, oldukça düşük değerlemeler sonrası aşağı yönlü risklerin, daha da çok aşağı yönlü risklerin oluşmaması, daha azalmasına sebep oldu. Bununla beraber çok iyi bir hisse piyasası rallisi gördük. Ama bu eğer iki bin sekiz sonrası işte bazuka gibi bir e, e, durumda olsaydı biz ham madde fiyatlarında da ciddi bir ralli görmeliydik. Genel olarak e, bütün e, dünya piyasalarında ciddi bir e, pozitif momentum olmalıydı. Bu e, bir miktar eksik kaldı diye düşünüyorum. E, bunu da derken altındaki en önemli faktör bence e, Çin piyasası, yani Çin hisse piyasasıyla emtia piyasası e, bir nedensellik içeriyor. E, ama e, bu nedensellik e, iki bin otuzlarda iki bin onlardaki gibi olmayacak. Yani iki bin onlarda çok daha yüksek nedensellik içeriyordu. Yani Çin piyasaları iyi giderse işte e, endüstriyel metallerin iyi gideceği, enerji bazlı e, emtiaların iyi gideceği, özellikle Brent petrol, yani petrol fiyatları değil. Aşikar bir durumdu. Çünkü çok büyük bir tüketici. Ama ekonomik modelini artık yüksek teknoloji üretimi ve iç tüketim şeklinde değiştirmeye çalışıyor. Özellikle bu yapay zeka yarışı bence çok önemli. Yani jeopolitik gelişmeleri okurken tabii ki savaşlar ayrı bir konu ama e, rekabet açısından yapay zeka yarışına biraz odaklanmak lazım. Yani e, Çin'in iki bin otuzda yapay zeka lideri olma hedefi var. Bunu unutmayalım.
Şimdi iki bin yirmi dört ile ilgili piyasa yüzde beş beklentisinin aşağısında bir büyüme öngörüyor. Çin'den paketler geldi. E, hisse piyasası için bence gelen alımlar, onu da şuradan göstereyim. C S I üç yüzün bu haftalık yükselişi yüzde on beş yükseldi arkadaşlar. Yani iki bin sekizden beri en sağlam yükseliş haftalık bazda. Hisse piyasasında bir bazuka etkisi yarattı. Yani bunu, buna kabul, bunu kabul ediyorum. Ama emtia tarafında yani, e, üç haftadır, e, Bloomberg ham madde endeksi artıdayız. Tamam. E, ama, e, mesela bu hafta öyle ciddi bir yükseliş yok. Hatta keza endüstriyel metallere geldiğimiz zaman ya tamam bu hafta iyi bir yükseliş, yüzde beşlik bir yükseliş yaşandı. Ya ama mesela gidip Mayıs ayı başında da böyle bir değişkenle karşılaşmıştık. Hatta şu an için hala biz şöyle gösteriyorum. Temmuz ayı tepesinin Mayıs'a göre çok aşağıdayız. Temmuz'a göre bile daha aşağıdayız. Daha da bombası Brent petrol. Yani bunu da C N B C'ye yayınında bu hafta açıkladım zaten. Yani bu, e, Çin gelişmeleri sonrası, e, enerjiye daha fazla fiyatlama olarak daha fazla olumluya döner mi piyasa şeklinde? Hayır diye şey yapmıştım, yorumlamıştım. Görüyorsunuz son iki günde gidişat. Yani tekrardan yetmiş dolar seviyesinin aşağısına gitme olasılığımız çok daha fazla bence. E, keza Suudi Arabistan'ın, e, arzı da arttıracağı, işte o zorunlu tüke-, e, zorunlu <laughs> artık o kadar alışmışım ki S and P beş yüzde sektörleri konuşmaya zorunlu tüketim dedim ya. Tesla işlem fikri yazdım bugün, zorunlu olmayan tüketimde, o yüzden aklıma kaldı, kusura bakmayın. Ee, zorunlu olmayan, e, işte bu, e, gönüllü arz kesintilerinde yavaş yavaş azalım olacak ve arz tarafı da devreye, bir miktar devreye girdiğinde aşağı yönlü riskler daha fazla oluşacak doğal olarak. E, yani bu yapı, yapıda mesela Brent petrole bakan biri Çin'in açıklamaları sonrası bazuka etkisini göremez. Ya da işte, e, ham, Bloomberg ham madde endeksine bak-, bakan biri bir bazuka etkisini göremez ama hisse piyasasına bakan biri bazuka etkisini görür, yani bu doğru. E, e, şuradan bir şeyi de U S D C N'yi de göstermek istiyorum. Yuan. Orada ne noktadayız? Yani yedinin dibindeyiz. Hatta U S D C N H dersek offshore'daki fiyatlamaya bakalım. yedinin altındayız. Yani Çin'in attığı adımlardan sonra Yuan değer kaybetmemiş. Yuan değer kazanmış. Bu da işte doların genel olarak değer kaybıyla alakalı bir yapı. Yani bunu, bunu unutmayın. Yani bunu an-, aktarmak istedim. O dolar endeksiyle başlamamın sebebi buydu. Ee, Şimdi sonuç olarak emtialar açısından Çin'in attığı adımlar bir bazuka değil, hisse piyasası açısından şu an için bir bazuka. Burada işte benim beğendiğim e, Çin tarafındaki e, borsa yatırım fonu F X I. Şöyle gösterelim. Pardon. Yani otuz iki seviyesine geldik. Bugün otuz iki otuz iki elli direncini izliyorum. Yani hareket şuradan başladı. yirmi yedilerden başladı. Yani tabii açılış çok çok netti yani yirmi dokuzlardan her neyse. E, attığı adımlardan sonra yirmi yedilerden otuz ikilere gelmiş durumdayız. E, gayet hacim de oldukça iyi. Burada şöyle biraz daha resmi büyütürsek şöyle şuraların geçilmesiyle beraber yani şu otuz iki otuz iki elli bölgesi de geçilirse herhalde otuz beş otuz altı yani otuz beş buçuk otuz altı aralığı bana makul bir seviye geliyor. Oradaki düşük değerlemelerin etkisi buradaki alımların biraz daha kalıcı olmasına sebebiyet verecektir diye düşünüyorum. Onun dışında tabii yani Çin tarafındaki etkiler e, lüks tüketim tarafına da yansıyor. Onu da şurada tabii bunun hacmi biraz şey olduğu için işte lüks tüketim borsa yatırım fonuyla görüyorsunuz. Çok sert bir yükseliş var. Yani şunu şöyle yaptığımızda yüzde beşlik bir yükseliş yaşadı. İşte bugün de iyi bir gidiş yaptı. Yani iyi bir açılış var en azından. Her neyse. Burada açıklanacak ekonomik verilere bakacağız. Eğer perakende satışlar verileri toparlarsa e, bu lüks tüketim hisselerinde de bir miktar daha iyi gidişat önümüzdeki dönemde olabilir. E, ama e, benim tercihim bugün mesela paylaştığım e, Tesla e, tarafı olur. Yani Çin tarafında exposure aranıyorsa şuradan açalım. İşte bunu okuyabilirsiniz. Çok güzel. İşte Tesla işlem fikrine açtığım, açtığınızda göreceksiniz. İşte bir on Ekim tarihinde Tesla'nın gerçekleştirdiği event, onunla ilgili beklentilerim. İki, Çin tarafındaki e, gelirlerinde önümüzdeki dönemde biraz daha iyileşme beklentisi. Yani son çeyrekte e, ne kadar yüzde on sekizi Çin'den geliyordu. E, yani özellikle son çeyrekle ilgili yüzde dokuzluk bir year over year daralma beklentisi var Çin pazarında. Bu tarafta daha olumlu bir revizyon olabilir. O da e, Tesla hissesine pozitif etkileyebilir. Bunu oku-, okuyabilirsiniz. Yani güzel anlatılacak şeyler de var. İşte on iki Eylül tarihindeki üfe sonrası e, muhteşem yedilinin e, şu düşüş trendini kırdıktan sonra içinde Nvidia'nın liderliği değil de Tesla'nın liderliğinin öne çıkması. Son bir ayda Tesla ve Amazon'un muhteşem yedilide olumlu ayrışanlar e, olması, en iyi getirilerin orada olması, e, buna bağlı olarak işte son bir ayda S and P beş yüzde zorunlu olmayan tüketimin yüzde ellisi, çünkü bu iki hisse daha çok öne çıkması vesaire, güzel detaylar var, bakabilirsiniz. Hatta yani işlem fikirlerinden mesela Micron'da yani dün resmen tarih yazdık. Yani bu inanılmaz bir trade'ti. E, tek günde inanılmaz bir hareket oldu. Buradaki işlem fikrine bakıyoruz. Astera Labs, yani bunu bakın beş Eylül tarihinde paylaştım. E, gelin beraber açalım. Alap. Astera Labs tarafında beş Eylül'de, işte dört Eylül müydü? Şimdi kafam gitti de neyse. <laughs> İlk Eylül'ün ilk haftasında tarihe bakarsınız. Hani şuradan alayım. Yani yaklaşık olarak yüzde otuz yukarıda hisse. Birçok güzel işlem fikirleri paylaşıldı. İyi git, ağırlıklı olarak iyi gitti bu aralar. E, o açıdan da mutlu, mutluyum. Onun dışında long duration assetlerde işte Iris Energy, Rocket Lab, e, yani bunlar aklıma gelenler, daha birçok hisse var. Oralarda da paylaşımlarda bulunduk arkadaşlar. Ee, şimdi e, Çin tarafındaki şeylerden e, bahsettim, e, işlem fikirlerinden e, bahsettim, Tesla tarafından bahsettim. Son olarak A B D P C E verisini hızlıca geçelim ve yayını kapatalım. E, şimdi bu P C, e, Fed'in takip ettiği enflasyon verisinde bence en önemli nokta e, tabii ki fiyatlar tarafı, işte manşette iki buçuktan iki nokta ikiye geriledi. Çekirdek aylıkta sıfır nokta on üç düşük bir rakam. Mayıs ayından beri en düşük rakam. Ama bence e, e, kişisel gelirlerin e, yani Temmuz iki bin yirmi üçten beri en düşük rakam açıklanmış olması. Bu önemli. E, elli baz puan, Kasım ayındaki elli baz puan olasılığını arttırabilecek bir değişken. Ama o noktaya kadar daha çok veri gelecek. Sadece aklınızın bir köşesinde bulunsun. Yani Fed'in attığı adımın doğruluğunu bence bir, bu veri seti biraz daha destekliyor. Yani elli baz puan doğruydu. Eğer yirmi beş yapıp bu veriyi alsaydık bence volatilite çok daha yüksek olurdu. Dezenflasyon devam ediyor. Orada bir sıkıntı yok. Aynı zamanda kişisel gelirlerde de e, artış e, maalesef e, işte iki bin yirmi üç Temmuz'dan beri en düşük seviyede. E, verileri aldıkça zaten yorumlayacağız. Şimdilik burada kapatalım. Dinlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi haftalar dilerim.